Hepiniz videoma hoş geldiniz Helldiver'lar. Ben s0ver, namı değer Egemen ve bugün sizlerle birlikte koştur koştur challenge yapacağız. Bilmeyenleriniz varsa hemen challenge'ı açıklayayım. Herhangi bir şekilde yan görev önemli değil, şey önemli değil. Main objective yapıp extraction yapmaya çalışacağız.
Helldivers to Hellpods.
Amacımız bu ve en hızlı sürede çıkmaya çalışıyoruz.
Repeat, Helldivers to Hellpods.
Bakalım başarabilecek miyiz? Yine robotlardayız. Yine şey yapacağız. Ve bugün bir güncelleme geldi. Çok ufak bir güncelleme getirdiler diyerekten bir güncelleme geldi. Optimizasyondan üç beş şeyleri çözdüğünü iddia ettiler. Ben inanmıyorum. Bunun bir yalan olduğunu düşünüyorum. Arrowhead'in öyle bir beyinsel yetenekleri olduğunu pek düşünmüyorum işin doğrusu. Arrowhead uğraşmaz yani. Onun için yalan olduğunu düşünerekten devam ediyorum. Daha oyuna girer girmez oyunun ka- kasıp donduğunu gördüm. Ondan şey olmadı yani. Şaşırmadım diyeyim. Hızlı olduğu için hemen koş koş challenge yaptığımız için hemen hızlıca oynayıp çıkıyoruz.
Hellpod launch initiated.
If the automatons can feel regret, they shall feel it soon.
Evet, arkamızda konvoy var. Bunun farkındayım. Ama bu konvoyla kesinlikle uğraşamam.
Sending down support weapon.
Şuraya bir açıya geçeceğim. Çıkabilsem harika olurdu ya. Kötü. Gördüğüm düşman yok. Yandık. Sen vur bir. Hmm.
Engaging orbital laser.
Şöyle şunu vurayım. Artık Factory Strider'ın bence ölmesi gerekiyor. Ben ölmeden ölmesi gerekiyor.
Eat liberty.
Sonunda.
Outpost destroyed.
Cancel that.
Belki yeterli olur.
Coming in hot.
Şöyle şuradan şunu görüyorum. Oldu. Olmamış.
Found something.
Eagle one, withdrawing to rearm.
Sending down equipment package.
Tamam.
Koşmaya devam. Hiç arkamıza bakmayacağız. Framers bir, bir tık hoş olmadı. Tamam. Ben oradan vurulacağımı düşünmüyorum. Yani vurulmayayım. Bir zahmet. Lütfen. Ama artık koşabilirim. Koşmaya devam. Durmak, düşünmek, şey yapmak yok. Biz Helldivers'ız. Düşünmüyoruz. Düşünmek bize uygun değil.
Deploying sentry.
Extraction çok aşağıda kalıyor. Bu bir tık kötü olacak bizim için. Bir de iki tane bunlardan. Yandık. Hmm.
Sub-objective near your objective critical stratagem available.
Gördüm. Bana gelmiyor roket.
Objective located.
Eagle one armed and ready.
Şuraya bir yere atmam lazım. Mayın.
Helldiver lost, sending replacement.
Mayın. <laughs> Oo, beni daha da yolladılar.
Request approved. Deploying reinforcements.
Ready to liberate.
Umarım yanımdaki roketler beni vurmaz diyecektim. Galiba yine öldüm.
Hellbomb armed! Clear the area!
Galiba patlasın. Bu da tamam. Bunun da aşağıdaki olduğunu düşünüyorum. Aynen buradan gözüküyor. beş yüz var. Ultimatum'um var. Yeterli olur. Koş.
Eat liberty.
Hepsi yeterli olmamış. Attım Hellbomb'un.
Out of ammo!
Ben şu son stim'i de basayım.
My life for super...
Böyle gidersem yeterli umarım olacaktır.
Attack underway.
İnanılmaz kötü. Daha da kötü. Umarım o ultimatum işi halletmiştir diyecektim ki halletmiş.
Another triumph for managed democracy. May liberty guide your safe extraction.
Şuradan sallandık mı? Extraction'a her şeyimiz okey.
Bot outpost.
Bunlar düşündüğümden daha fazla ya. Tamam. Gerçekten beş dakika içerisinde hallolur mu? O zaman şöyle bir challenge yapalım.
Helldiver K I A, deploying replacement.
Ben robotlarda, böceklerde ve şu an bir de onun da üzerine squid'lerde yapmayı çalışayım.
Request approved. Reinforcements on the way.
En kısa süre içerisinde extraction.
Reporting to the front.
Bakalım.
Deploying equipment package.
Eğer böyle çok kısa olacaksa hepsi
Extraction request confirmed. Shuttle inbound. Weapon emplacement on its way. Deploying support weapon.
o şekilde yapmam daha iyi olacak. Çünkü ben videoya başlayalı sekiz dakika oldu. Bunun birazını kırpsam zaten şey yapsam bitiyor.
E T A T minus one minute.
Şöyle bir anti tankın başına geçelim. Sağa sola sıkabileceğimiz bir şeyler varsa sıkalım. Düşman. Bakınız. Şurada sıkabildiğim şey... Oo, you are in range'in enemy mercenary'leri varmış ve sekti.
This is Eagle One. We're back in business.
E T A T minus thirty seconds.
İyi. Mis. Çok kötü bir miss o.
E T A T minus twenty seconds.
Tamam. Burası niye bu kadar dolu ya? Normalde bu kadar dolu olmuyor bunlar.
E T A T minus ten seconds.
Pelican one arriving at coordinates.
Shuttle.
Pelican one landing sequence initiated. Watch where you're standing.
Shuttle gel.
Ne mortar gözükmüyor. Neyse tamam, problem değil. Ben vakit harcadım. Benim salaklığım. Girelim girelim girelim.
Extraction complete.
Tamam.
Pelican one beginning ascent.
Hemen böceklerin orada görüşürüz. Ve şu an böceklere gelmiş bulunmaktayız. Böceklerde de kullandığım stratejemler bu şekilde olacak. Aşağıya indiğim anda şöyle söyleyeyim. Ee, çok dolu olacak etrafım. Çünkü direkt beni ortaya attım. Problem olacak mı? Yüksek ihtimalle problem olacak. Ve onun için zaten Hellpod Space Optimization'la birlikte iniyorum. Beni şöyle sağa doğru ver.
Show no mercy. Let the blood of tyrants fill these streets.
Sending down equipment package. Hive structure destroyed.
Bu bir. Normalde daha hızlı çıkmayı alırdım ama yani bir tane falan mı kaldı? Şimdi bir tane kalmış.
Hive structure destroyed.
Harita niye böyle? Bug'lı. Şaşırmadım. Devam.
Have a taste of democracy!
Extraction yol üstünde.
Objective near your position.
İyi, tamam. yirmi bir mi? Evet, yirmi bir. Şunu şöyle sekiz. Salam. on iki.
Their lives were in our hands.
on dört. Sif için gerçekten özür dilerim.
You've done your duty. You
Öyle bir
Dropping a pin.
may extract with honor.
şey gerçekten yapmak istemedim.
Found something!
Şimdi Extraction'a koşuldum. iki dakika içinde gerçekten görevi yaptım mı? Ben kendime tebrik etmek istiyorum. Çünkü ben bunu yapabileceğimi düşünmemiştim. Robotlarda bile bu kadar verimli yapamadım şu ana kadar. Sif'i öldürmeyin.
Objective nearby.
Sif'i öldürmüş. Yavşaklar, nefret ediyorum hepinizden. Orada Sif'in de bombaya öleceğini gerçekten düşünmemiştim yani.
Şimdi buraya tam bir Tesla atayım.
Deploying sentry.
Şuradan da şöyle şunu yaptım mı?
Extraction shuttle inbound. Sending down support weapon.
Galiba durumumuz iyi. Şunu değiştireyim. Şuradan şu mermiyi alayım. Ara full şekilde dursun da bir tanesi. E, iki dakika. Extraction yine çok değil. İyi, güzel. Harita çok kötü bir harita. Şey olarak diyeyim, bug'lı yani. Bu haritaların niye sürekli böyle olduğunu bilmiyorum.
E T A T minus one minute thirty seconds.
Bu madenler güncellemesi geldikten sonra bu şekle döndü. Bu şekle dönmesi de pek hoş değil bence.
Freedom forever!
Madenler güncellemesi de yanlış oldu. Daha doğrusu mağara desem daha doğru bir cümle olacak.
Last reload!
Ben onu değiştireyim. Resupply alacağım da. Ben bile kullanamayacak olursam buraya benden sonra gelen
E T A T minus one minute.
Say hello to democracy!
Sif kullanır. Hepsi öldü. Şuna şöyle atsam şuradakine düşer mi acaba? Oh, üstüne düştü. <laughs> Ohohohoho, haritadan çok fazla gelenler var. Gördüğünüz üzere.
E T A T minus thirty seconds.
Hmm. Umarım Tesla'ya doğru ilerlerler de. İlerlerler. Benim Türkçe.
E T A T minus twenty seconds.
Şöyle bir...
Firing orbital barrage, clear the area.
Sakın gelme.
Deploying sentry.
Sakın bana doğru gelme.
E T A T minus ten seconds, clear landing zone.
Lütfen dur.
Our citizens depend on you for their safety.
Bunu ben yapmadım. Bunu ben yapmadım. Bak sen yapıyorsun bunları. Bu benim suçum değil.
This is Pelican one. I have visual on the extraction zone.
Gerçekten hiç utanmanız falan da yok yani. Shuttle gelirken ben şunu bir kırayım da. Kendi malımı tanıyorum. Beni vurur.
For democracy!
Yine artık. Bak topunu kıracağım. Haydi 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 haydi. Daha eliminate'lerde yapacağız. Koş.
Extraction complete. Pelican one beginning ascent.
Yine bak yerin altını gösteriyor. Geçen canlı yayında da aynı bu şekilde bir problemle karşılaşmıştım.
You will forever be remembered as heroes of this metropolis.
Kullandığım silahlar bir tık değiştirerekten buna döndüm. Gatling'e dönüyorum çünkü uçanlar Tesla'ya çok fazla hasar ver- veriyor. Onun için Gatling bir tık daha iyi kalacak burada. Buna döndüm, bir de beş yüz kilo patlama. Eğlenceli.
Hellpod launch initiated.
Düşündüğümden gerçekten hızlı oluyor. Ve
You are the best of the best. Live up to your name.
ulan oyun. Bana buraya daha yakın gösteriyordu.
Live up to freedom.
Buraya daha yakın gösteriyor diye de direkt buraya gelmiştim. Araba diğer tarafta. Şöyle at.
Sending down equipment package. Deploying support weapon.
Warp Beam için teşekkürler. Yani sonunda.
Found something!
Ve tamam, beklemediğim bir şey olmuş. Ben bunun olacağını düşünmemiştim. Yani araba bir tık bize yardım edecek de eğer böyle devam ederse hiç etmeyecek gibi duruyor. O zaman full gaz ile ilerlemeyeceğiz. Bir tık daha kontrollü bir şekilde gideceğiz.
Squid outpost!
Şuraya inmem gerekiyordu en başından beri.
Tagging map.
Ve benim yaptığım şeye bak. Bacağım niye kırıldı ya? Ardından da mı attım teleportu acaba farkında olmadan?
Helldiver lost. Sending replacement.
Oha.
Request approved. Reinforcements have been launched.
Galiba şurada bir yerde bir parıltı gördüm. Yanlış mı gördüm?
Democracy has landed.
Yanlış görmüşüm. Yo, doğru görmüşüm.
Asset secured.
O arabaya yeniden döneceğim çünkü oraya gitmek gerçekten bir cehenneme döner bana. Bu düşündüğümden daha fazla düşman sayısı. Başka araba var mı? Başka araba yok. Tüh. Ben şunu bir işaretleyeyim haritadan da.
Dropping a pin.
Evet, bir tık drift arabasına döndürmüşüz. Düz yolda giderken herhangi bir problemi yoktur diye düşünüyorum. Varmış. Yine de dikkatli sürersem gayet yeterli bir araç olacaktır. Sürebilseydim eğer. Şu haritayı kapatayım da dikkatim dağılmasın. Hala elimde. Güzel.
Found something!
Bir Stalwart bize nelere mal oldu.
Found something.
Bir hata. Şu Stalwart'u şu an atmamış olsaydım. Zaten kullanmadım. Şu ana kadar burayı baya baya halletmiş olacakmışım.
Helldiver K I A deploying replacement.
Ben çok kötüyüm.
Request approved. Deploying reinforcements.
Ready to liberate.
Şunu al, şunu al.
Helldiver lost. Sending replacement.
Hareket edebilir miyim?
Request approved. Deploying reinforcements.
Joining the fray.
Elevated Overseer'lar evrenin en kötü varlıklarıdır.
Firing orbital laser.
Şu vurulmasın. Tamam. Tamam. Koş Egemen. Warp pek önemli. Yani diğerlerini bu kadar hızlı yapabilmişken bununla bu kadar uğraşıyor olmak gerçekten çok kötü. Bu görev miydi yoksa diğeri miydi hatırlamıyorum. Bir tane daha böyle uzuncana bir şey yazmamız gerekiyor normalde. Bu mu o mu hatırlamadığımdan dolayı bekleyeceğim. Ha, benim hatammış, tamam.
Şimdi evrenin en ama en zor araba sürmesini yapabiliriz birazdan. Arabayı tutabildim az çok ve buraya artık gelmiş bulunmaktayız. Git, istemiyorum seni. Ağzına tüküreyim.
Extraction request confirmed. Shuttle inbound. Deploying sentry.
Tamam. Ee, şunu anladım yani gerçekten geçirdiğim vakit en uzun şeylerde oldu.
Deploying support weapon.
Squid'lerde oldu.
Have a taste of democracy.
Bu kadar vakit geçirmemiştim diğerlerinde.
E T A T minus two minutes thirty seconds. Deploying support weapon. Sending down equipment package.
Get some! Get some!
Oyunum kastı, bir ne olduğuna bir bakayım dedim. Anladım ne olduğunu.
E T A T minus two minutes.
Delivering payload.
beş yüz bir patlasın da. Güzel.
Coming in hot.
Tamam.
E T A T minus one minute and thirty seconds.
Get some! Get some!
Eagle one rearming. Be back shortly.
Şuradaki Crescent Crescent Cres Crescent Crescent Okey. Yani okunuşu hakkında hiçbir fikrimin olmadığı varlıklar.
Engaging orbital E T A T minus one minute.
Bence bu oyundaki en toksik varlıklardan biri. Çünkü saçma şekilde bir güç, güce sahip. Az az hasar veriyor gibi duruyor. Ama bir anda ölebiliyorsunuz yani.
Tamam. Durumumuz iyi.
E T A T minus thirty seconds.
E, keşke Squid'lerde daha hızlı bitirebileceğimiz bir görev olsaydı da
E T A T minus twenty seconds.
onu yapsaydım ama yok yani. Keşke.
E T A T minus ten seconds. Clear landing zone. Sending down sentry.
Son beş saniye. İyi.
This is Pelican one. I have visual on the extraction zone.
Have a taste of democracy!
Sonunda. Bu kadar. Gerçekten bu yani.
Extraction complete. Pelican one beginning ascent.
G G's. Toplamda yani kendim kayıt olarak söylüyorum.
Liberty has seen you through.
otuz beş dakikalık bir kaydım var şu an. Bunu kesip kırpıp yani ne kadara düşürürüm elbette bilmiyorum ama göreceğiz. Ve en son şimdi bunun da istatistiğine bakalım ve videonun artık sonuna gelebiliriz diye düşünüyorum.
A triumphant return.
Aa, gitti. Artık öğrenemeyeceğiz asla. Her neyse, problem değil. Hepsinden aynı anda tek videoda yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben keyif aldım. <laughs> Çok hoşuma gitti. Her yere koşturarak yetişip aman onu yapayım, aman main görevi yapayım, çıkayım şeyle yapmak bazen hoşuma gidiyor. Bir de gelecekte şey yapmayı düşünüyorum, böyle lidarlı maçlarda full bütün her yerdeki bütün sample'ları gezeceğim, şey yapacağım, bulmaya çalışacağım. Ama sample olarak da bakmayalım. Bütün point of interest'leri gezme challenge olarak yapmayı düşünüyorum. Öyle bir şeyler de yaparım belki gelecekte. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.